Evet, herkese merhaba. Hızlı Farmakoloji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merkezi sinir sisteminin son bölümüne, daha doğrusu son sunumuna geldik. Bundan sonra bir bölüm daha var. Onda da soruları çözeceğiz. Soruları çözüp bitireceğiz. Son sunum, bunu tek videoda anlatmayı umuyorum size. İnşallah başarırım, hızlı bir şekilde anlatabilirim. Bugün bahsedeceğimiz şeyler nörodejenerasyon ve hareket bozuklukları. Bunlara Parkinson hastalığı, Alzheimer ve multipl skleroz, MS giriyor. Opioidlerden bahsedeceğiz biraz. Migren baş ağrısının tedavisinden bahsedeceğiz ve sedatif, hipnotik ve anksiyete giderici ilaçlardan bahsedeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Nörodejenerasyon dediğim şey sinirsel harabiyet diye Türkçeleştirebiliriz. Ve hareket bozuklukları. Bu hareket bozukluğu dediğim şey de merkezi sinir sisteminden kaynaklı hareket bozuklukları. Onlara verebileceğimiz en güzel örneklerden birisi Parkinson hastalığı. Parkinson hastalığı dediğimiz şey beyinde substantia nigra dediğimiz yerde dopaminerjik nöronlarda kayıp olması. Bunu şuradan görebiliriz beraber. Burada beynimizin en iç kısmı, beyin sapı kısmında substantia nigra dediğimiz bir alan var. Burada dopaminerjik nöronların kaybı sonucu Parkinson hastalığı oluyor. İşte buraya giden uzantılardan bazıları, bazal ganglionlara gidenler mesela, bunların işlevi azalacağı için motor koordinasyonda problem oluyor. Yani bu hastalarda sürekli ellerde titremeler ve yürüyüş bozuklukları gibi şeyler oluyor Parkinson hastalarında. Genelde erkeklerde ve 50 yaşın üstünde, belli bir yaşın üzerinde kişilerde oluyor. Bunlara biz tedavi olarak yerine koyma tedavisi yapabiliyoruz. Yani direkt dopamini verebiliyoruz ama dopamini direkt verdiğimizde kan beyin bariyerini geçmediği için levodopa şeklinde vermemiz gerekiyor. Levodopa dopaminin kan beyin bariyerini geçebilen hali. Ancak bunun beyine geçen kısmı çok az olduğu için yanında beraber karbidopa'yı veriyoruz. Bu ikisi ne işe yarıyor? Levodopa dopaminin bir öncülü. Levodopa'nın dopa dekarboksilaz enzimiyle dopamine dönüşmesi lazım. Ama tabii bunu beyne geçtikten sonra yapması lazım. Beyine geçmeden dopamine dönüşürse ne olur? Tekrar dopamin halinden beyine geçemez, kan beyin bariyerini geçemez. O yüzden bunu karbidopa ile beraber veriyoruz işte. Normalde levodopayı biz verdiğimiz zaman bir kısmı beyine geçer, orada dönüşür. Bir kısmı da periferde, beyin harici dokularda dopamine dönüşür. Bunu engellemek için karbidopayı veriyoruz. Karbidopa beyin harici kısmındaki, yani periferik kısımdaki dopa dekarboksilaz enzimini inhibe ediyor. Bu yüzden periferde levodopa dopamine dönüşemiyor. Levodopa dopamine dönüşemediği için levodopa halinde kan beyin bariyerine geçebiliyor ve beynin içerisinde karbidopa olmadığı için levodopa orada dopamine dönüşüyor. Hani beyindeki dopamin miktarını artırabiliyoruz bu şekilde. Bunun yanına direkt dopamin reseptörlerini aktive eden dopamin agonistleri de verebiliyoruz. İşte bildiğimiz ilaçlardan bromokriptin var, pergolin, ropinirol.
Rotigotin ve pramipexol var. Bunlar da direkt Parkinson hastalığında beyindeki dopamin reseptörlerini uyaran ilaçlar. Bunları da verebiliyoruz. Yıkım inhibitörleri var. Bunlar da dopaminin yıkılmasını inhibe ediyor. Zaten selejinizi görmüştük. MAO-B inhibitörü bir önceki dersten hatırlıyorsunuz. Bir de COMT inhibitörleri var. Bunun açılımı da katekol O metil transferaz. Bunu inhibe ediyoruz. Bu da hücrelerin arasında, bu sinaptik aralıkta dopaminin yıkılmasını sağlıyor. MAO dediğim şey hücrenin içerisinde yıkımını sağlarken COMT da hücreler arasında dopaminin yıkılmasını sağlıyor. Biz bunları inhibe edersek, yani MAO-B'yi ve COMT'u, dopaminin yıkılması azalacağı için dopamin miktarı artacak. MAO-B inhibitörü selejilin, COMT inhibitörü entakapon, tolkapon. Hepsi kaponla bitiyor. Belki aklınıza kalabilir. Bir de antimuskarinik tedavi verebiliyoruz. Bunun nedeni de kaybolan dopaminerjik uyarı kolinerjik sistemin aktivitesiyle artmasıyla sonuçlanıyor. Böyle bir terazi gibi yani. Dopamini arttırırsak kolinerjik sistem azalıyor. Dopamin azalınca kolinerjik sistem artıyor. O yüzden bu etkilerini, Parkinson hastalığının gördüğümüz kolinerjik etkilerini gidermek için antimuskarinik verebiliyoruz. Triheksifenidil ve benztropin, bunlar beyine geçebilen antimuskarinik ilaçlar. Bunları vererek de Parkinson hastalığının semptomlarını azaltabiliyoruz. Kısaca mantığı bu şekilde Parkinson'un. Şimdi geçelim Alzheimer hastalığına. Herkes duymuştur Alzheimer hastalığını. Bilişsel işlevlerin giderek kaybolmasıyla karakterize bir hastalık. Daha çok unutma ile ilgili bilinir ama birçok bilişsel işlevi de yapamaz Alzheimer hastaları. İşte bunlar hafıza en bilinen şey. Öğrenme, problem çözme gibi bizim beynimizin üst kısmıyla, korteks kısmıyla yaptığımız şeyler. Alzheimer hastalığı da bu korteks kısmının yavaş yavaş işlevini yitirmesiyle karakterize bir hastalık. Bizim beynimizde bu hastalıkta beta amiloid kümeler oluşuyor. Yani beta amiloid proteinler ve tau proteinleri oluşuyor. Bunlar nörofibriler yumaklar oluşturuyor. Bu dediğimiz yumaklarda nöronlar ve fibrinler, işte bu tau proteinleri, sindirilemeyen şeyler. Bunlar oluşuyor beynimizde, sinirlerimizde ve beyin dokumuzda iltihabi hasarlanmalara, inflamasyona, nöroinflamasyona neden oluyor. Aslında bu bir nöroinflamatuar bir hastalıktır Alzheimer. Etiyolojide az çok. Bu şekilde tam olarak nasıl oluştuğunu bilmiyoruz Alzheimer hastalığının yine. Kullandığımız belli ilaçlar var. Kolinesteraz inhibitörleri var ve NMDA antagonistleri var. Alzheimer hastalığı da Parkinson'da tam tersi gibi. Bunda da kolinerjik sistem azalıyor. Gitgide çöküyor. Biz kolinerjik sistemi arttırmaya çalışıyoruz beyinde. Kolinesteraz inhibitörleri de asetilkolinin yıkılmasını sağlayan kolinesterazı inhibe ediyoruz. Böylelikle asetilkolin yıkılmıyor. Asetilkolin kolinerjik sistemi arttırıyor. Aktivitesini arttırıyor. Beyine geçebilen ilaçları kullanmamız gerekiyor tabii ki. Bunlar takrin, donepezil, galantamin ve rivastigmin. Rivastigmini zaten önceki derslerimizde anlatmıştık.
Bir de Alzheimer hastalığında etkisi olduğunu gördüğümüz NMDA antagonisti memantini kullanabiliyoruz. Memantini Memory'den, hafızanın İngilizcesi veya Memento diye bir film vardı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Yani unutmayla, hafızayla alakalı ona benzer bir ismi var. Alzheimer hastalığında kullanılan NMDA antagonisti. Unutmayın bunu. Bir de multipl skleroz diye son bir nörodejeneratif hastalığımız var. Bu da bizim sinirlerimizde, beyin sinirlerimizde miyelin kılıfın kaybolması. Miyelin kılıfı ne derseniz hatırlarsanız lise biyoloji dersinden biliyorsunuzdur. Bizim şunu sinirimiz olarak düşünürseniz sinirin etrafında kılıf oluyordu bazı sinirlerin. Bu kılıf ne kadar kalınsa sinir o kadar hızlı oluyordu. Hatırlarsanız böyle atlayarak aksiyon potansiyeli geçiyordu miyelin kılıfların üzerinden. Bu miyelin kılıfların kaybolması multipl skleroza yol açıyor. Bu da hastada kol bacaklarında zayıflama, anormal yürüme ve koordinasyon zayıflığına neden oluyor. Peki bu miyelin kılıflar niye kayboluyor? Bu multipl sklerozda bizim kendi savunma hücrelerimiz, kendi immün hücrelerimiz sinirlerimizin miyelin kılıflarına saldırarak onları tabiri caizse yok ediyor, parçalıyor. Bu yüzden miyelin kılıflar kayboluyor. İşte bizim de o yüzden immün modülasyon yapmamız gerekiyor bu hastaların tedavisinde. İşte interferon 1B, interferon 1A bunun için veriliyor. Tam olarak etki mekanizması bilinmiyor nasıl iyileştirdi ama iyileştirdiği gösterilmiş. Etki mekanizmasını bildiğimiz bir ilaç var. Glatiramer. Bu da sanki miyelin kılıfıymış gibi davranıyor. Miyelin kılıfıymış gibi davrandığı için bizim normalde miyelin kılıfına saldıracak savunma hücrelerimiz miyelin kılıflardan ziyade bu glatiramere saldırıyor. Bir nevi kalkan olarak görev yapıyor yani miyelin kılıflar üzerinde. Miyelin kılıflara saldırmaktansa glatiramere saldırıyor bizim savunma hücrelerimiz. Bu şekilde hastalığın ilerlemesini yavaşlatabiliyoruz. Multiple sklerozun da tedavisi kısaca bu şekildeydi. Şimdi geçelim opioid analjeziklere. Bizim birkaç önceki derste gördüğümüz analjezikler non-steroid antiinflamatuarlardı. Analjezik dediğimiz şey de aljeziyi iptal eden, yani analjezi yapan. Bunun kelime anlamı da bu şekildeydi. Non-steroid antiinflamatuarlar analjezide yani ağrı kesici olarak kullanacağımız ilaçlarda ilk tercihimiz oluyor. Ama onların ağrı kesici özelliği zayıf, öyle çok çok güçlü değil. Çok aşırı ağrılar varsa, işte ameliyat sonrası ağrılarda özellikle biz opioid analjezikleri kullanabiliyoruz. Bunların bir sıkıntısı bağımlılık yapma ihtimali. Yani o yüzden bu ilaçlar kötüye de kullanabiliyor, suistimal de edilebiliyor. O yüzden hastane ortamında yatan hastaya verilmesi gereken güçlü ilaçlar bunlar. En bilineni morfin zaten. Morfin güçlü bir opioid analjezik. Opioid reseptörlerinden mü reseptörünün agonisti. İki adet reseptörümüz var. Bir kappa reseptörü, bir de mü reseptörü.
Bunlar opioid reseptörlerimiz. Ağrı üzerine odaklanmış opioid reseptörleri. Bunları uyararak ağrının azalmasını sağlayabiliyoruz. İşte morfin bunlardan mü agonisti. Analjezik etkisi var. Sadece analjezi üzerine kullanılıyor. Ama biyoyararlanımı kötü. Yani çok fazla yüksek dozda almak gerekiyor morfini etki edebilmesi için. Çok çok fazla kullandığımız bir ilaç değil o yüzden. Meperidin kullanılabiliyor. Meperidin yine güçlü, aynı morfin gibi. Mü agonisti etkisi var. Analjezik olarak kullanıyoruz ve sıklıkla ameliyat sonrası titreme tedavisi için de kullanabiliyoruz. Ameliyat sonrası titremede ve ameliyat sonrası ağrıda kullanılan güzel bir ilaç. Metadon diye bir ilacımız var. Yine aynı şekilde güçlü bir mü agonisti. Analjezik özelliği nedeniyle kullanılabiliyor. Aynı zamanda eroin tedavisinde de, eroin bağımlılığı tedavisinde de kullanılıyor. Ve bu ilacın yarı ömrü uzun, yani uzun süreli etkisi var. Bu yüzden zaten bağımlılık tedavisinde kullanılabiliyor. Metadon ilacımız. Fentanil var. Bu fentanil bayağı güçlü bir ilaç. Aynı morfin gibi özellikleri var. Ama morfinden 100 kat daha güçlü bir ağrı kesici. Artık hiç ağrısı kesilmiyorsa hastanın fentanil verilebiliyor. Orta etkililere baktığımız zaman kodein ve hidrokodon var. Öncelikle biz bu ilaçları tercih ediyoruz hastada. Kodein ve hidrokodonu. Orta etkililer yine mü agonisti ilaçlar. Analjezik olarak kullanılabiliyor ve öksürük tedavisinde kullanılabiliyor. Bu ilaçlar ameliyat sonrası ağrılarda tercih ediliyor ve sıklıkla aspirin veya diğer non-steroid antiinflamatuarlarla kombine olarak kullanılıyor. Kappa agonistlerine geçtiğimiz zaman ise pentazocin ve buprenorfini görüyoruz. Pentazocin kappa agonisti ve parsiyel mü agonisti. Bu ilaçlar çok çok güçlü olmadığı için suistimal potansiyelleri de düşük. Buprenorfin de yine aynı şekilde zayıf kappa agonisti ve parsiyel mü agonisti. Bu ilaç da analjezide ve bağımlılık tedavisinde kullanılıyor. Aynı metadon gibi. Opioid zehirlenmesinde de kullandığımız antidotlar, panzehirler var. Bu ilaçlarda nalokson ve naltrekson. Fotoğraf koymayı unutmuşum. Şuraya muhtemelen şuraya bir yere koymuşumdur. Buradan baktığınız zaman opioidler reseptörlerine bağlanacakken nalokson, naltrekson onların yerine bağlanıyor. Reseptörde bağlanacakları yeri işgal ettikleri için opioidler reseptörlerde herhangi bir değişiklik, herhangi bir etki yaratamıyorlar. Bu şekilde nalokson ve naltrekson opioid analjeziklerin zehirlenmesinde kullanılabiliyor.